Tamam, patlama geldik. Acil yardım et Türkiye. Ne var? Boş ver, sen Noel babasın. Ne? Azerbaycan. Ne var Türkiye ve kafandaki ne? Noel baba olduk. Yalan atma be. Gerçek vallaha. O zaman akşama hazırlanalım, hediye dağıtacağız. Tamam.
Hazırlandıktan sonra.
Lan şapka canlıymış. Hadi dağıtmaya başlayalım. Acele edelim. İlk ev Yunanistan'ınmış. Ona güzel bir hediye verelim. Sonraki Türk kardeşlerimiz. Sonraki Filistin'in. Lan. Sonrakiler de İsrail ile Ermenistan.